A noktasındaki ışık kaynağından ve evin duvarından 20 metre uzaklıkta bulunan 6 metre yüksekliğindeki bahçe duvarının gölgesi evin duvarının 3/4'ünü kaplamaktadır. Bu ışık kaynağı bahçe duvarına en az kaç metre yaklaştırılırsa bahçe duvarının gölgesi evin duvarının tamamını, yani şu an tamamını kaplar diyoruz. Ev ile duvarın genişlikleri eşittir. Bu da ayrıca bir not olarak verilmiş. Ne demek istemiş arkadaşlar? Şu ışık kaynağı bu tarafa doğru, değil mi? B'ye doğru yaklaştırılacak. Dolayısıyla evin duvarının tamamını görecek. O zaman şuradan şu noktadan geçecek şekilde bir doğru çizersek demek ki biz ışık kaynağını şu noktaya getirirsek evin duvarının tamamını görecektir. Öncelikle biz burada şu uzunlukları bulalım. Bu uzunluk 6 birimdir ve öncesinde bakın kaynak getirmeden önce bu uzunluk da bu uzunluğa eşit olduğu için bu 6 uzunluğu ne olur? Orta taban olurdu. Demek ki şu uzunlukta 12 olacaktır. Buna göre bu 3/4'ü ise, değil mi? 12'nin 4/3 ile çarpılması durumunda 4 yani 16 duvarın tamamı olacaktır. Duvarımız 16'ymış. Şimdi de şurada bir benzerlik kullanacağız arkadaşlar. Şu uzunluğa y diyelim. Bakınız y'nin y artı 20'ye oranı, y'nin y artı 20'ye oranı 6'nın 16'ya, değil mi? Şu an tamamına oranına eşittir sevgili arkadaşlar. Sadeleştirirsek 3 bölü 8, 8y eşittir 3y artı 60. Buradan 5y eşittir 60, y eşittir 12 olarak bulunacaktır. Şu uzunluk 12 olduğuna göre demek ki tamamı 20 olduğuna göre 8 metre yaklaştırılmıştır. Cevabımız B'dir arkadaşlar.